Bayrama kadar her gün bir takı yapıyoruz serimizin ikinci bölümünün ikinci videosundayız.
Bu videomuzda da tasarım bir takı yapacağız. Malzemelerimiz zincir, metre, 2 adet kapama klipsi, halkalar, 1 adet papağan klips,
İnci veya inci görünümlü boncuklar,
misina, karga burun kıvırma pensesi ve yan keski.
Zincirlerimizi dünkü videoda gösterdiğim gibi keseceğiz. Fakat bu sefer 45 santim değil de 2 tane 15'er santimlik zincir keselim. Misinamızı da ortalama 30 santim uzunluğunda keselim ve daha sonra bir ucuna kapama klipsimizi takalım. İncilerimizi dizmeye başlayalım. Eğer incileriniz misinadan kolaylıkla geçmiyorsa ucunu hafifçe yakarak inceltebilirsiniz. Toplamda 25 tane inci kullandık. Şimdi incilerin bittiği yerden kapama klipsimizi takalım ve fazla olan misinayı keselim.
Burada boru kapama yerine midye kapama da kullanabilirsiniz. Midye kapamalarda şu şekilde kapanıyor. Görüntüsü şöyle oluyor.
Tasarımı tamamen size kalmış.
Halkamızı hafifçe aralayıp kapama klipsimizden geçirip kapatıyoruz. Bu şekilde 3 tane halka yapacağız. Bu şekilde 3 tane halkamızı taktık ve en sonuncu halkamızdan zincirimizi geçiriyoruz ve kapatıyoruz. Aynısını diğer tarafa da yapacağız. Burada halkaları tek tek geçirmek yerine bir halkayı açıp hem kapamanın halkasından hem de diğer halkadan geçirip o şekilde kapatabilirsiniz. Buradaki halkadan ve zincirden geçirebilirsiniz. Yani 3 halkayı açmamış, sadece 2 halkayı açmış olacaksınız. Şimdi diğer iki ucuna da halka takacağız ve kolyemizi tamamlayacağız. Halkamızı geçirdikten sonra papağan klipsimizi de geçiriyoruz. Halkamızı kapatıyoruz. Diğer tarafa da halkamızı takalım. Kolyemiz hazır.
Yarın ametist ve bu kolye ucuyla yeni bir tasarım yapacağız.